Startuplar ve büyüme, scaling konusu hakkında uzun on paragraflık bir yazı. bir. Startupların başlangıç süreci ve zorluklar. Bir girişimin başarılı olabilmesi için ilk adımlar çok kritik rol oynar. Startupların başlangıç aşamaları genellikle belirsizlik, düşük kaynaklar ve sınırlı ekiplerle doludur. Girişimciler ürünlerini veya hizmetlerini geliştirmeye başlarken doğru pazarın belirlenmesi ve hedef kitlenin anlaşılması da oldukça zorlu süreçlerdir. Bu aşamada iş fikirlerinin test edilmesi ve prototiplerin kullanıcılar tarafından denenmesi gerekir. Pek çok girişimci yeterli yatırım almadığı veya pazarla tüm uyumlu bir ürün oluşturamadığı için bu süreçte başarısız olur. Ancak doğru stratejiler ve sabırla bu zorlukların üstesinden gelmek mümkün olabilir. Bir startup için başarının anahtarı, ürün ve hizmetin pazara ne kadar iyi uyum sağladığı ve girişimcinin çevikliğiyle yakından ilişkilidir. iki. Pazar araştırması ve hedef kitle belirleme. Startupların başarılı olabilmesi için pazar araştırması yapmak hayati öneme sahiptir. İlk başta bir ürün veya hizmet fikriyle yola çıkılsa da, bu ürünün gerçekten talep görüp görmediğini anlamak için derinlemesine bir pazar analizi yapmak gerekir. Hedef kitleyi belirlemek, ürün veya hizmetin hangi ihtiyaçları karşılayacağını netleştirmek, doğru fiyatlandırma stratejileri oluşturmak, markalaşma için temel adımlar atılmalıdır. Startupların çoğu pazarın talebini doğru analiz edemedikleri için iş fikirlerinin başarılı olmayacağını görür. Bu noktada yapılan kapsamlı anketler, kullanıcı geri bildirimleri ve rekabet analizi başarı için kritik rol oynar. Bir startup için doğru pazar ve doğru hedef kitleye odaklanmak, büyüme ve ölçeklenme sürecinde en büyük avantajlardan biri olabilir. üç. İlk yatırım ve finansman stratejileri. Startupların büyüme yolculuğunda finansman büyük bir engel olabilir. İlk başta girişimciler çoğunlukla kendi kaynaklarından ya da aile dost çevrelerinden yatırım alarak şirketlerini kurar. Ancak daha büyük bir ölçeğe ulaşmak ve büyümek için dış yatırımcılar ve risk sermayesi gibi finansman kaynakları devreye girer. İlk yatırım turları genellikle daha düşük meblağlarla başlasa da, Doğru yatırımcılarla yapılan işbirlikleri, girişimin hızla büyümesini sağlayabilir. Yatırımcılar genellikle yüksek büyüme potansiyeli olan girişimlere yönelir. Bu nedenle startup'un gelecekteki büyüme planları ve sürdürülebilir iş modelleri oldukça önemlidir. Yatırım alma süreci yalnızca finansman sağlamakla kalmaz, aynı zamanda girişimin gelecekteki yol haritası ve stratejik hedefleri için de bir temel oluşturur. Yatırımcılarla kurulan güçlü ilişkiler, girişimin pazara açılmasında ve büyümesinde önemli bir etken olabilir. dört. Büyüme stratejileri ve ilk aşama ölçekleme. Startupların ölçeklenmesi genellikle girişimin ilk aşamalarındaki büyüme oranıyla başlar. Ancak hızlı büyüyen bir startup yalnızca finansal kaynakları değil, aynı zamanda operasyonel süreçlerini de genişletmeye ihtiyaç duyar. Bu noktada büyüme stratejileri devreye girer. Birçok startup bu süreçte hızlı büyüme için hedeflenmiş pazar payını artırmak adına agresif pazarlama ve satış stratejileri uygular. Ayrıca müşteri kazanımı için çeşitli dijital pazarlama kanalları, S E O, sosyal medya, içerik pazarlama ve B etkin bir şekilde kullanılır. Startup büyürken sadece müşteri sayısını artırmakla kalmaz, aynı zamanda ürün geliştirmeye, kullanıcı deneyimini iyileştirmeye ve operasyonel süreçleri optimize etmeye de odaklanmalıdır. İyi bir ölçekleme stratejisi, başlangıçtaki küçük ekiplerin daha büyük yapılarla uyum içinde çalışmasına yardımcı olur. beş. Teknolojik altyapı ve otomasyon. Startupların büyüme sürecinde teknolojik altyapı ve otomasyon büyük bir rol oynar. Özellikle büyüme aşamasında süreçlerin manuel olarak yönetilmesi giderek zorlaşır. Bu yüzden iş süreçlerini hızlandıracak ve verimliliği artıracak yazılımlar, araçlar ve sistemler kullanmak gerekir. Birçok startup ilk aşamalarda el ile yapılan işlemleri otomatize ederek zaman ve maliyet tasarrufu sağlar. Otomasyon, üretkenliği artırırken aynı zamanda hata oranlarını da azaltır.
Ayrıca müşterilere daha hızlı ve etkili hizmet sunmayı sağlar. Teknolojik altyapının sağlam bir temele oturması, girişimin sürdürülebilirliği açısından kritik bir faktördür. Bulut tabanlı çözümler, müşteri verilerinin yönetilmesi ve analiz edilmesi, yazılım geliştirme süreçlerinin hızlandırılması gibi unsurlar, bir startup'un daha verimli çalışmasına olanak tanır. altı. Ekip koruma ve yönetim becerileri. Startupların başarısındaki bir diğer önemli faktör, doğru ekibi kurabilmektir. Başlangıçta küçük bir ekip olabilir, ancak büyüme sürecinde daha fazla çalışan almanız gerekebilir. Bu noktada takım dinamiklerini yönetebilme becerisi büyük bir öneme sahiptir. Startuplar genellikle esnek ve hızlı hareket edebilen bir ekip yapısına ihtiyaç duyarlar. Ancak büyüdükçe organizasyonel yapı daha karmaşık hale gelir. Ekip üyelerinin birbiriyle uyumlu çalışabilmesi için iyi bir iletişim ve liderlik gereklidir. Ayrıca doğru becerilere sahip insanlar seçmek, işlerin hızla ilerlemesine yardımcı olur. Kurucuların ekibin gelişimini ve moralini yükseltmek için liderlik becerilerini geliştirmeleri gerekir. Doğru çalışanlar bulmak, onları motive etmek ve verimli bir şekilde yönetmek, girişimin büyüme aşamasında karşılaşılan en büyük zorluklardan biridir. yedi. Yatırımcılarla iyi iletişim ve stratejik işbirlikleri. Startupların büyüme sürecinde en büyük yardımı sağlayan unsurlardan biri de yatırımcılarla küçük ilişkiler kurmaktır. Yatırımcılar sadece finansal kaynak sağlamakla kalmaz, aynı zamanda girişimlere stratejik tavsiyeler sunabilir, ağlarını paylaşabilir ve yeni iş fırsatları yaratabilirler. İyi bir yatırımcı-girişimci ilişkisi sadece para sağlamakla sınırlı kalmaz, aynı zamanda girişimin daha hızlı büyümesine katkı sağlar. Yatırımcılar, girişimin ihtiyaç duyduğu dönüm noktasındaki kararlarını doğru şekilde yönlendirebilir. Bu yüzden yatırımcılarla düzenli olarak iletişimde olmak ve şeffaf bir şekilde iş süreçlerini paylaşmak, girişimlerin uzun vadede başarıya ulaşmasına yardımcı olur. Ayrıca stratejik işbirlikleri kurmak, daha geniş bir müşteri kitlesine ulaşılmasını sağlayabilir.
sekiz. Pazar genişlemesi ve yeni pazarlar. Bir startup başarılı bir şekilde yerel pazarda büyüdükten sonra uluslararası pazarlara açılmayı düşünebilir. Pazar genişlemesi daha büyük bir müşteri kitlesine ulaşmak için önemli bir adımdır. Ancak uluslararası pazara giriş yapmak, yerel pazarda başarılı olmanın ötesinde farklı kültürler, hukuk sistemleri ve pazarlama stratejileri gerektirir.